Dağınıklık ne yapıyor seni?
Dağınıklık hasta oluyorum.
Ama bizi de hasta ediyorsun işte, yapma.
Hayır bu şey.
Anne bu kadar evde dağınıklık olsa ne olur?
Hayır hayır o zaman bütün bunun içindeki işte penye değil jarse.
Bakayım bakayım, penye elbise. Jarse. Kaldır bir şöyle, tut elinle. Ha, önünde şeyi var.
Drapesi var.
Oo, çok havalı seni.
Çok şık. Boyu uzun, içeride kolu uzun dedi.
Evet. Bir de ne yolladı? İnci kolye.
Ya yavrum.
Ay.
Bir de altta kalmaz. Hep bir şey yap. Ah yavrum.
Ayol millet denizde.
Bununkini de yıkadım kuruttum.
Aa, buradaki plak.
Aydın.
Bu.
Bak.
Ha.
Nursel dedi niye bunu buraya takım yapmıyorsun? Bunu buraya getirdik oraya küçük de.
Evet, ne güzel olmuş. Evet, aa.
Çok güzel oldu.
Evet.
Hiç buraya alacaktım, hiç almayacağım.
Denize of çok güzel giriyor herkes.
Tabii canım.
Ha.
Sabahın 9'undan beri giriyor millet.
Ay maşallah.
Tabii.
Hayır hayır, onu Mine'ye hediye aldım.
Ha, eve götürdüğüm bu.
Dursun, İstanbul'a giderken götüreceğiz.
Ha, iyi onu sordum işte.
Evet.
Ama galiba o eve götürdüğüm hediye. Bu kullandığım.
Hayır canım, öyle mi?
Ben anlamıyorum ki yıkamıştım.
Yok yok, ikisini de yıkadık pis durmasın diye, pandemi diye.
Öyle mi? Tamam. O zaman
Tabii o temiz, öbürünü kullandım.
bu şey koyuyorum buraya.
Koy, götüreceğiz giderken.
Ha, tamam.
Artık yeter, yıkamasan temizlemesen ev pırıl pırıl her yer.
Tamam işte bir de bu yorganlara yer açtım. Ay yorgana diyor.
Ne yıkama yıkama, silme yeter.
Yok. İşte şeyleri o günlük.